Değerli arkadaşlarım merhabalar. Bugün Akıllı Atölyem sayfa otuz dokuzda devam edeceğiz. Bir önceki attığım videolarda hemen dikkatinizi çekmiş. Bu kadar dikkatli olmanız beni mutlu ediyor. Hocam sanki eski enerjiniz yok gibisinden bir mesaj gelmişti. Ee, aslında var ama şöyle bir durum söz konusu. beşinci sınıfların çok enteresan bir konusunu anlatıyorum. Onu anlatırken de farklı imkanları kullanmaya çalışıyorum. Böyle teknolojinin farklı yöntemlerini kullanmaya çalışıyordum. Dur bir şey olmaz, dur bir deneme. D küçüktür C'den şu şekildeymiş. Hemen bakalım. Ali'ye Deniz'den önce. Şimdi arkadaşlarım Ali'yi buraya yazdım. Dur. Ceylin başta olmadı. Ben soruyu da o şekilde ben çözdüm. Orada kaldı. Ondan sonra ben, ya ben bakarım ama o da çok uzun sürünce deneme yanılma yöntemiyle sizin videonuz saat gece on iki buçuğu bire buldu. Öyle olunca da birazcık daha böyle az enerjiyle, az sesle durgun bir ders olmuş. Ben de onun farkına vardım. Birazcık daha espriyi de şenlendirmeye çalışacağım. Başlayalım. Aşağıdaki sözcükleri eş anlamlarıyla eşleştirelim. Bunu ta dönem başında gördük çocuklarım. Bir tekrar etmek açısından güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Şimdi mutlu ve mesut. Çocuklarım bunu ikilemeden aklınıza getirin. Yani mutlu mesut yaşadılar. Mutlu mesut. Eski Türk dizilerinde, filmlerinde geçerdi. Ah çok mesudum ben seninle derlerdi arkadaşlar. Bu buradan aklınızda kalsın. Ben de YouTube'dan baktım biraz Mutlu Mesut'la alakalı ne espri var ne şarkı var diye. Çok bomba bir şarkı var. Şimdi vereceğim.
Mesut yaşıyor, işte çocuk varım.
Ee, müthiş dans figürleri var. Bir görün bakayım. Devam edelim arkadaşlar. Yasa. Yasa dediğimiz şey nedir? Yasa kurallar bütündür aslında. E, bu ülkede ne yapabiliriz veya ne yapamayız? Mesela Türkiye Cumhuriyeti'nde ne var? Anayasa var. Her ülkenin bir anayasası olur. Ana kurallar yani. Yasa Türkçe bildiğim kadarıyla, kanun değil. Yetenek kardeşler nedir? Kabiliyettir. Bu da eski bir ifadedir ama hala kullanılır. Çok kabiliyetli bir gençsiniz siz derler mesela. Tümce cümle. Ya bu tümceyi benim çocukluğumdan beri, yani sizin yaşınızdayken beri e, bize kitaplarda vesaire vermeye çalıştılar ama tutmadı yani, tutmuyor. Kompüter yerine bilgisayar tutmuş ama tümce yerine cümle tutmuyor arkadaşlar. Ama biz yine de bilelim.
Amaç nedir amaç? Hedeftir. Amacıma ulaştım, hedefime ulaştım gibi düşünün. Senenin eş anlamlısı nedir arkadaşlarım? Yıldır. Yıl sözcüğü, sene, sene bin dokuz yüz elli, yıl bin dokuz yüz elli gibi. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Yıl sözcüğü arkadaşlar eş anlamlı bir sözcük olmasının yanında eş sesli de bir sözcüktür. Hatta e, anneleriniz babalarınız izliyorlarsa hatırlarlar. E, Komedi Dükkanı diye bir program vardı. Şimdi adı Arkadaşım Hoş Geldin oldu. Orada e, Tolga Çevik'in çok güzel aslında her seferinde yaptığı ve her seferinde güldüğümüz bir esprisi vardır. Orada yönetmen yıl kaç dediği zaman yılmak ne? Yılmak işte usanmak, durumlardan rahatsız olmak anlamına geliyor. Yıl kaç dediğinde de şimdi göreceğiniz sahne ortaya çıkıyor.
Arkadaşım, fes taktığına göre yıl kaç?
Hayır.
Hayır öyle değil. Yani sene kaç?
Ha, sene e,
Buna senelerce güldük. Bir e, seneler daha gülecekmişiz gibi geliyor. Tolga Çevik gerçekten oldukça hoş bir e, mizah anlayışına sahip. Öğüt nedir arkadaşlarım? Öğüt, nasihat genelde öğretmenler verir, anne babalar verir ve sıkıcıdır bu. Özlem, hasret. Hasret çekmek, özlem çekmek. Tanık Türkçedir arkadaşım. Şahit Türkçe değildir ama bunlar eş anlamlı olarak geçerler. Sonraki etkinliği sonraki videoda çözeriz. Görüşürüz, hoşça kalın.